1.5 yazılım güncellemesi için yapmamız gerekenler: 3 çizgiye bastıktan sonra araç menüsüne girip buradan sistem bilgilerine giriyoruz. Sistem bilgilerinden sonra yazılım güncellemesine basıyoruz ve alttaki bu güncellemeleri kontrol et seçeneğine basıyoruz. Ben daha önce kontrol et dediğim için şu an güncellemeyi kontrol ediyor. Evet, gördüğünüz gibi bana bir uyarı verdi. Şimdi buradan evet'e basıyorum ve Bluetooth'a bağlanıyor. Ve indirilmeye başlıyor. Benim internetim orta seviyede çekimi. Bu çekimde ne kadar sürede indirecek hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum ortalama 13 dakikada sürdü indirilmesi. Sürüm notlarına bakıyorum. Sürüm notları bunlar şu anda. Okuyabilirsiniz. Geri geliyorum. Şimdi yükle diyorum. 5 dakika sürecektir diyor. Bakalım. Okeyledik. Ve beklemeye başladım. Şu an kaçmış? 20.56. Araç kendiliğinden kapandı şimdi. Start tuşuna basıyorum. Ve açılmasını bekliyorum arabanın. Evet. Işıklar geldi. Yaklaşık 10, 12, 3, 12, 13, 15 dakika arasında bir zaman geçti. Açılınca bakarız. Tekrar start'a basıyorum. Evet, ekranların gelmesini bekliyorum.
Ekran burada böyle. Buradaki ekranda şu anda bir şey yok. Burada da bir hareket yok. Evet. Ses geldi. Bu görebiliyorsanız yeşile döndü. Ve tekrardan bütün ekranlar açıldı. Ve görüldüğü gibi burası değişmiş.
Metin
çıkıyor. Bunu onaylayacağız. Onayladıktan sonra evet. Radyo değişmiş. İlk göze çarpan. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunlar gelmiş. Hemen buradan bakalım. Araç kısmından. Sistem bilgisi burada bu sefer. Evet. 15 1.5 21 22. 1.5 güncellemesini akşam aracıma yüklemiştim. Şimdi kamera değişimi için Atatürk Havalimanı'na geçiyorum. Saat 8.30'da randevum var. Orada kamera ve sensör değişimini yapacaklar. Şu an Çobançeşme'deyim. Çobançeşme'den sağa dönerek Atatürk Havalimanı'na doğru yol. Buradan sonra kapatıyorum çünkü polis güvenlik kontrolü var. Buradan togg güncellemesi var. Buradan sola döneceğiz. Şöyle tabelayı göreceksiniz zaten. Buradan devam edip şu alana yine togg tabelasını görüyorsunuz.
Şuradan TOGG'u görüyorsunuz. Burada. Evet. TOGG'u burada güncelleyebilirsiniz. Güncellemeden sonra ilk açılışımız, kameralarımız değişmiş. Göreceğiz bakalım. Start stop'a bastık. 40-50 kilometre sonra hataların gidip düzeleceğini söyledi arkadaş. Şu an açılıyor. Merhaba. Evet, şuradaki şu hata gelmiş. Yoktu. Bekliyorum. Evet, bunlar gelmiş.
Araç güncellemeden sonra bu şekilde olacak. 40-50 kilometre sonra özellikler aktifleşecek ve sizlere bu özelliklerin kullanımıyla ilgili ayrı videolar çekeceğim.